Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Evowars oynuyoruz arkadaşlar. Yani ikinci bölüm, birinci bölümde bayağı ilgi gördü. O yüzden ben dedim ki ikinci bölümünü çekeyim arkadaşlar. Evet. Fakat biz galiba sıfırlandık. Bakalım sıfırlandık mı biz galiba? Çünkü oyunu silmiştim. Onun için sıfırlanmış herhalde. Neyse, sorun yok. Hemen play diyoruz. Oyna diyoruz yani. Evet, ne oynuyoruz burada arkadaşlar? Deathmatch oynayalım. Teams takımlı var. Bu ne lan? Düello. O Monster. Bu neymiş lan? Klasik puanı var burada. Evet arkadaşlar, az önce reklam çıktı. Bu oyuna reklam konulmuyor ya. Koymayın kardeşim reklamları. Rahat rahat oynayalım da. Evet, şimdi oyunu hatırlamam lazım tabii ki. Evet, böyleymiş. Evet, tamam. Şunu şöyle. Aha, biri var burada. Kralsı yüklen buradan. Alırım aklına. O seviye atladın lan. Gel lan. Kurt. Yürü lan, Arifak mısın nesin? Oo, adam aldılar lan aşağı. Gel lan. Of. Lan. Lan adam beni öldürdü ya. Arkasını öldürdü beni. Neyse arkadaşlar. Hemen play diyelim. Öldük çünkü. Isınmamıştım başta, o yüzden. Oyunu bile unutmuşum. Hadi topla diyor lan. Solda bir görev var acaba niye, ne işe yarıyor lan? Hop, aldım aklına. Sen kimsin lan beni alacağını düşünüyorum. Evet, şimdi bakalım. Gel lan gel. Aklını alayım seni de. Aha. Seviye atlamam lazım. O atladım. Lan yine aldı beni. Ulan seni döveceğim, az kaldı yani. Adını görmedim ama Muriel tarafından öldürmüşüz galiba. Ben de seni alacağım ama aklında, aklında olsun da. Evet, Muriel birinciymiş. Aldı beni arkadaşlar ya. Demek ki kimseye bulaşmamak lazım. O yüzden hemen buna toplanıyoruz ve gelişiyoruz. Hızlı hızlı hemen. Şunu üç kere bas diyor. Basayım biraz göre tam aslında. Ne, ne işe yaradığını bilmediğim için. Kill al diyor. üç kill. Alırız ya inşallah.
Uf. Son anda aldım biliyor musun arkadaşlar? O beni alacaktı yoksa. Arkadaş. Ha. Sen kimsin lan? Bebeğe bak lan, dolaşıyor. Lan adam beni aldı ya bak. Çok uzaktan bastım düğmeye de. Evet. Şunu toplayalım arkadaşlar hemen de. X P yine seviye atlamamız lazım. dört olduk. Evet. Birilerini almak lazım ama ya. Seviyemizi iyi çünkü arkadaşlar. Çok iyi olmasa da. Bize büyük kılıç lazım mı? Aldım. Uf, beş seviye aldım var ya. Ne olduk biz? Şapkamız da var ha. Güzel şapkaymış. Aa işte dördüncüyüz lan. Gel lan. Dördüncüyüz. Aa üçüncüyüz. Üçüncüyüz arkadaşlar. Şurada. İki kişi aldım var ya orada. Arkadaşlar birinci oluyoruz. Hadi. Birinci olalım. Hadi. Bir önde galiba pik var arkadaşlar. Aa. <laughs> Ölüyordum yine. Aldı beni şerefsiz ya. Pardon arkadaşlar şerefsiz ya. Vallahi çok kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar şerefsiz. <laughs> Ve sekizin yedi. Birinci almışlar ama. Dur. Beni öldürecektin değil mi? Anlamadım sen. İkinci olduk arkadaşlar. Evet birinci mi olduk? Aa. Arkadaşlar birinci olduk. Hayırlı olsun. Gel lan buraya. Tundir Gibil. Spam yaptım orada arkadaşlar. Aa tatlımızı aldı şey Niko. Ben de seni aldım lan. Birinciyim. Aa birinciliğine biri aldı. Niko Rick'ti. Aa aldık birinciliği. Bunu da aldım. Bizim iyi puan kasmamız lazım da. Aa şunu alırsam var ya. Aldım seni lan. Sen kimsin de beni alacaksın? Oo tank olduk lan. Arkadaşlar. Bunu da aldım. Arkadaşlar kostüm bayağı iyiymiş ha. bin altı yüz. Aha kim aldı lan? Buddy Boy kim lan? Dedim sen misin Buddy Boy?
Dur beni alacak. Sen kimsin lan beni alacaksın? Arkadaşlar iki bin puan yaptık. Hayırlı olsun hepimize. Sen kimsin lan? Oo, kim olduk filmimiz? Asker mi olduk? Şu X P'leri alayım arkadaşlar. Sen kimsin lan? Bodyboy mu? Ne lan ismi? iki bin beş yüz puanla. Aa, benim. Kim geçti lan? Az önce bizi bir geçti, öldü sonra. Aldım seni. Bana kill lazım. Kill, kill alacağım ben. Bunu da aldım. Kolaydı ya. Ama birinciliği kaybediyoruz. üç bin puanla Yan Fox diye biri aldı. Aha. Gel lan gel. Benimsin artık. Oo, biz niye dönüştük lan Iron Man? Bunu da aldım. Bunu da aldım arkadaşlar. Gel lan seni de alayım. Seni de alayım, seni de. Hop, bunu da aldım arkadaşlar. Hayırlı olsun hepimize. Şunu da alalım da arkadaşlar. Lan öldüm lan. Hayır ya. Kaçıncıydık lan biz? Birinci miydik arkadaşlar? Birinciydik herhalde. Kaç puanda? üç bin sekiz yüz. Birinciymişiz arkadaşlar da. Yani kaç dakika oldu biliyor musunuz? yedi dakika olmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.